Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biz bugün bir vlog başlatıyoruz. Bebişimizi görmeye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi saatlerimiz on. Bizim randevumuz ikide. Ama şimdi dükkana gidip kahvaltı yapacağım. Pirinç yememem gerekiyor.
Hmm.
Hmm. Bebeğin rahim başı ağzına dayanmış durumdadır. Bu yüzden rahim ağzı sürekli gevşer. Sonra su kesesi çıkar ve doğum gerçekleşir.
Yerleşmiş baksana.
Hoş geldin. Arkadaşlar, bendeki şans gerçekten kimsede yok. <laughs> Bu niye böyle olmuş ya?
Çek çek işte.
Ee, beklerken doktorumuzun normal doğumu çıktı ve gitti. <laughs> Biz de böyle aşağıda kafeteryada bekliyoruz. <laughs> Bu da bir anı olarak kalsın.
Şeker yok değil mi?
Şekersiz içiyorum. Kadın birden normal doğuma gitti ya. Herhalde suyu muyu geldi hastalık.
<clears throat> Bakalım şöyle.
Ne var?
Aa, bakınız aman aman elleri ayakları oluşmuş.
Aa,
Ben şuraya.
Ee, şimdi bu bebişimizin kafası.
Büyük değil mi kafası?
Aynen. Ee, bu da poposu.
Of, otuz bin.
üç santim on haftayla uyumlu.
orada da.
Evet.
Maşallah diyelim.
Maşallah.
Şimdi baktığımızda şu e, gebelik kesesi, e, siyah gördüğümüz şeyler su oluyor, tamam mı?
Hı hı. Hı.
Yani e, şu mesela idrar kesesi suyla dolu siyah.
Hı hı.
Kesenin içi suyla dolu siyah. E, burada bebişimizin işte yavaş yavaş burada bak bacak e, şeyleri, el tomurcukları var.
Evet.
Şimdi kalp atışlarını dinleteceğim.
Ay.
Biraz büyük büyütmeyi alayım. Kalp atışlarını dinletelim. Anneye mendil verelim, şimdi ağlar. <laughs> Şimdi gülmeyelim, dur karnımızı hareket ettirmeyelim. Hemen bir bakalım. Evet. Evet. Evet, şimdi ölçelim bakalım dakikada kaç atıyormuş. Dakikada kalp atım hızı yaklaşık yüz yetmiş dört.
Kız mı?
<laughs> Kalp atışı yüz, şeyin üzerinde olunca kız mı oluyor değil mi? Öyle bir şeyler diyorlar.
Evet.
Ama onu atmışlar. Ben sana söyleyeyim. Atmasyon o.
Vallahi ama tutuyor gene.
Ee, aynen. Ee, bilimsel
Bilimsel bir açıklama yok.
Bak daha net.
yok. Bak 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 ayaklarını görüyor musun?
Allah. Ay kıpırdıyor mu?
Bak şöyle. Bak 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 kıpırdıyor kıpırdıyor
Kıpırdıyor mu?
Evet, eli ayağı.
bak. Şurada elleri, tamam mı? Şurada ayakları, tamam mı?
Ay.
Şöyle ben e, şey yapayım. E,
Ay.
Evet, bakalım şimdi. Şöyle bir
Renkli mi?
aha, renkli. Ee, tabii daha çok küçük olduğu için hani ee, şurada bizim ufaklık, dur. Şöyle bir bakalım. Bak şu şeyin içerisinde böyle hani
Aşkım. Ay yüzü gözü var sanki değil mi?
var var var. Fasulye gibi ya. Yani şu an fasulye tanesi diyelim. Ee, şöyle biraz daha yaklaşalım, zoomlayalım bizim ufaklığı. Ee, şöyle baktığımızda bak şöyle annesi, babası. Heh. Bak bak ayakları aslında şöyle.
Allah gözüküyor ya.
Ya şurada ayak, ayakları falan ama yani daha tabii çok küçük.
Evet.
Ee, ama çok kısa sürede büyüyecek falan, şaşıracaksınız.
Öyle mi?
Diyeceksiniz ki ya bu nasıl büyüyor? Işık hızıyla büyüyor diyeceksiniz valla.
Valla biz zaten gördüğümüzde beş haftalıktı en son.
Şöyle bir bakalım. Hmm.
Tek taş gibiydi.
Altı.
Aynen. Çok çabuk bak. Burada rahim e, güzel, gayet sağlıklı gözüküyor. Şurada yumurtalarını göstereyim. Tanıştırayım sana. Bak yumurtalarını tanıştırayım.
Bayağı yumurta var burada.
<coughs> Aynen. Gayet güzel. Her şey gayet iyi. Karaciğerimize bakıyoruz. Sağlıklı besleniyor muyuz diye. Ee, güzel. Karaciğerinde yağlanma yok. Böbreklerinde güzel. Gayet iyi. Safra kesende bir sıkıntı yok.
Ve her gün yürüyüş yapıyorum. Şey.
Tamam, aferin sana. Güzel bir örneksin o zaman sen.
Hmm,
Neydi? GÜLCAN KİRAZ yazsana hocam.
Evet.
Zaten normal kendi adınla girmişsin yani, değil mi?
Güzel kiraz.
Kendi adınla.
Evet evet. Genel günlük vlog tarzı.
Şey, şimdi e, şey e, Gülcan, <clears throat> sana bu dosyayı vereceğim canım, tamam mı?
Tamam.
Bu benim cep telefon numaram.
Tamam.
Akşam yediden sonra mesai saati dışında tüm acil durumlarda beni direkt arayabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Diyelim ki kanaman geldi, suyun geldi. Ee, sadece acil durumlarda e, aramanızı isteyeceğim.
Tamam.
Çok hasta olunca çünkü
doğrudur.
Evet evet.
bazen danış... Tahliller için özellikle WhatsApp'ı kullanıyoruz, tamam mı? Tahlil sonuçları için.
Tamam.
Mesela gün içerisinde e, mesai saati içinde isim soyisim yazar Gülcan, bana mesaj atarsın.
Hı hı.
Gün sonunda ben sana dönerim tekrar tahliller için.
Tamam.
Onun dışında baban insülin kullanıyormuş. Şeker hastasıymış.
Hı hı.
E, biliyorsun ki şeker, e, tansiyon vesaire vesaire bunların hepsini biliyor musun? Genetik değil aslında. Bunların hepsi çevresel faktörlerin etkisiyle böyle komple oluşan karışık bir şey. En önemlisi de ne biliyor musun? İnsanlar mesela yiyecekleri hakir görüyoruz. Ya aman herkes diyor ya undan şekerden uzak dur, yok işte şunu yap bunu yap falan diyor ya.
Evet.
Biz onu mesela aman zaten biliyorum undan şekerden uzak duracağım diyoruz ya.
Evet evet.
Ee, aslında o kadar çok önemli ki mesela şöyle düşün. Şimdi sen mesela şeker hastası oldun, baban insülin kullanıyor ya.
Evet.
İnsülin kullanmaktan e, şey yapabiliyor mu? E, Kurtulabiliyor mu?
Hayır.
Hastalığını geri çevirebiliyor musunuz? Hayır. Aksine damarlar her geçen gün daha kötü oluyor. Belki ileride diyabetik ayak çıkacak, belki körlük çıkacak. Yani geri dönüşsüz olarak ilaçları alsan da hastalık süreci ilerliyor.
Evet, evet.
Bunu durduracak tek önemli şey ne biliyor musun?
Beslenme.
Yaşam şekli. Biz bunu mesela çok atlıyoruz, tamam mı? O yüzden bak ben sana e, özellikle yaşam şeklinde şunu söyleyeceğim. Mesela neden sen hiç ekmek yemediğin halde etli sebze yemeklerinden üç dört tabak yediğin halde kilo almıyorsun? üç dört tabak ye.
Hı hı.
Ondan sonra ne bileyim yararlı çiğ badem, fındık, fıstık ye. Doyana kadar zaten doyarsın, yiyemezsin de.
Aynen.
Sürekli acıkma gelmez. Onlar neden çok yediğin halde kilo almıyorsun? Çünkü onlar tamamen sağlıklı gıdalar. Tamam mı?
Evet.
Yani e, kilo almak aslında senin metabolizmanın bozulduğunu ve hastalandığını gösteriyor. Tamam mı?
Hı hı.
Yani fazla kalori almaktan öte. E, yani kısacası buradan şuraya geleceğim. Midye yemek yasak, onu söyleyeyim.
Evet.
Sakatat yasak.
Tamam.
Salam, sosis, sucuk yasak. Kahve en fazla bir fincan.
Evet.
Tamam mı? Çay açık limonlu dört beş bardak. Onun dışında YouTube'a girip doğum uzmanım yazdığın zaman e, ben de bunu eğitim amaçlı yani <laughs> çünkü bizim burada çok hasta oluyor.
Hı hı. Evet izledim. Aynen. Hepsini izledim <laughs> yeter.
Bizim burada çok hasta olduğu için şimdi anlatıyorsun hepsini ama o kadar fazla hasta oluyor, anlatacak zaman olmuyor. Ben oradan izleyin diye, tamam mı?
Evet çok iyi aynen.
Oradan ben yirmi iki dakika, hatta size dinlettim bir tane tabletten.
Evet izledim ben de.
Ha, onu dinleyin.
Hı hı.
E, gebe okulu var. O gebe okuluna bakabilirsin. Yine e, özellikle Canan Karatay'ın anne adayları ve hamileler için Karatay Diyeti diye yirmi iki milyona bir kitabı var.
Hı hı.
Bak bunlar gerçekten eğitim amaçlı.
Aa, süper.
Canan Karatay'ı da çok yerden yere vurmuşlardır ama aslında aynen ama aslında e, gerçekten de e, kadın çok önemli bir şey yaptı.
Ben o kadına çok hak veriyorum.
E, önemli olan şey de ne biliyor musun? Şeker, bildiğimiz toz şeker var ya ve bundan yapılan tatlılar, ama en önemlisi un, beyaz un.
Aynen.
Beyaz unun içerisinde gluten denilen bir molekül var.
Aynen.
Bu gluten e, normal tahıllarda, yani bu ata buğdayında falan yüzde on beşlerde falandı. Yani beş yüz sene önce atalarımızın yediği buğdayda yüzde on beş gluten vardı.
Hı hı.
Ama bu hibrit buğdaylardan sonra bu gluten oranı yüzde seksene kadar çıktı.
Hı hı.
yüzde seksene çıkınca bu gluten sindirilmeyen yapışkan bir şey ve alerjik reaksiyonlar başladı. Birçok kişi ondan ileriki yaşamında e, otoimmün hastalık diyoruz.
Has.
Otoimmün ne? Vücut kendi hücrelerine saldırıyor. M S oluyor.
Hı hı.
Tiroid hastası oluyor. Romatizmal hastalıklar oluyor. Ağrılar oluyor vesaire. İşte hepsinin temeli gluten. Gluteni kestikleri zaman iyileşiyorlar.
Peki bir şey soracağım. Ben genelde bu çölyak hastalıkları için glutensiz un alıyorum. Onunla kurabiye, kek yapıyorum. Onlar hani olur değil mi?
Olur tabii ki. Niye öyle bir şey yapıyorsun glutensiz? Sana dokunuyor mu?
Yok ben diyet yapıyordum hamile kalmadan önce zaten.
Hı hı.
O şekilde beslenmeye alışmıştım.
Ha, anladım.
Ha, yine onu devam ettirebilirim.
Devam edebilirsin ama ben sana çok daha iyi bir şey söyleyeceğim. w w w nokta geleneksel pazar nokta com, tamam mı?
Hı hı.
Buraya girdiğinde bu tamamen e, Türkiye'de bu işi e, bilen, hasta olmuş, iyileşmiş bütün doktorların girdiği, e, aldığı güvenli bir site.
Hı hı.
Burada probiyotikli yoğurt mayası alacaksın. Tamam mı?
Hı hı.
Yoğurt mayası. Bu probiyotikli yoğurt mayasını bir kere aldıktan, kendin evde mayaladıktan sonra hep bundan mayala. Tamam mı?
Tamam, evet.
Günde en az iki ya da üç su bardağı yoğurt tüketeceğiz.
Hı hı.
Süt istemiyorum. Süt antijeniktir. Yani antijenik nedir?
Süt içmiyorum.
Ha, süt bir şekilde bazı şeyleri tetikler ama yoğurt çok faydalıdır.
Hı hı.
Sırf sen bunları yaptığın için belki birçok kişiden beş sıfır öne geçiyorsun. Yani gebeliğinde
Aynen. Ve ben bunları yaparken zaten insanlara da video çekerim. Hem bilgilenmiş olurlar.
e, şimdi aynen öyle. Yani şey yapabilirsin. Şimdi e, probiyotikli yoğurt mayası dedik. E, yirmi dört saat mayalı kalacak. Yani mayayı da kalma süresini de uzat.
Hı hı.
Daha çok probiyotikler birikir orada.
Tamam.
Yine burada kırmızı mercimek unu var. Kırmızı mercimekten ekmek yapabilirsin.
Yaptım. <laughs> Aynen.
Yine yine Nustil diye bir marka var.
Canan Karatay'ın ekmeğini yaptım. Hı hı.
Burada glutensiz, glutensiz yulaf kepeği var. Tamam mı?
Tamam.
Bu yulaf kepeğinden günde iki kaşık hem seni tok tutar, içerisine yoğurt, peynir falan koyabilirsin. Ve çok güzel doyurucu bir şey yapabilirsin. Tamam mı? Yulaf kepeğini kullanarak ekmek yapabilirsin.
Ekmek.
Hem doyurur hem kabızlığını giderir. Tamam mı?
Evet, kabızlık.
Yani bu direkt kabızlığa çok iyi. Birebir kabızlık için. Tamam mı? Her gün bunu yap.
Tamam.
Ee, ondan sonra e, onun dışında bu geleneksel pazarı inceleyebilirsin. Çok güzel şeyler var burada.
Tamam. Ben ona aynen bakarım zaten.
Hı hı. Yani normal doğum düşünüyorsan onun içinde bir eğitim kitabımız var.
Kesinlikle düşünüyorum.
Ha, onun içinde bir eğitim kitabımız var, tamam mı? Yani eğitim şart. Her şeyin başı eğitimden geçer zaten.
Hı hı. Aynen.
Sen evde şeysen hani mesela şeyleri de bilgilendirebilirsin. Bu gebelik sürecinde olanları da ha, onları, ha, onları da bilgilendirebilirsin.
İşte evet, ondan da çok iyi olur.
Mesela burada e, ki bilgileri paylaşabilirsin.
Hı hı.
Ondan sonra yani onları falan paylaşabilirsin.
Tamam.
E, çok da şey olur. Bizim gebelere de söylerim seni şey yapsınlar diye.
Vallahi ne güzel olur.
Yani e, güzel yemek tarifleri ya da bir şeyler paylaşabilirsen.
Evet evet, gebeler için özellikle dediğiniz gibi yoğurt falan.
Aynen aynen.
Onların videosunu çekerim ben.
Bizim <clears throat> bizim fonksiyonel mutfak diye bir kitap vardı benim.
Hı hı.
Ben sana vereyim onu.
Vallahi yaparım oradan tarif.
Yani sağlıklı besinler var, sağlıklı şeyler var. Onların hepsini yapabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Onları e, şey yapalım. E, çıkaralım şuradan, sana verelim.
Tamam.
Hangi haftada hangi testler yapılacak, tamam mı? Burada hepsi yazıyor.
Hı hı.
Bunları takip edebilirsin.
Ona göre randevu mu alayım sizden?
Ha, şimdi ben seni ne zaman göreceğim? Ben seni on hafta ya şu anda üç hafta sonra görsem.
İkili tarama testi için.
Ha, yani şöyle aslında iki hafta sonra görsem iyi olur ama üç hafta sonra görsem kesin olarak cinsiyet de söylerim.
Daha iyi olur.
Yok, cinsiyeti de söyleyeceğim.
Şey, cinsiyeti söylemezsiniz, kağıda yazarsınız.
Kağıda yazacağım.
Evet, partisini yapacağız da.
Tamam, kağıda yazayım.
Ne?
Tamam, üç hafta sonra, tamam mı?
Tamam.
üç hafta sonra e, onu şey yaparız. Bunu vereyim.
Süper.
E, bunu ben sana vereyim.
Tamam.
E, şimdi folik asit. <clears throat> Ne alıyorduk folik asit olarak?
Şey, Folisia'da, Folisia'da mor kutu var ya hani, onu alıyorum.
Hı hı, onu alıyorduk.
Doktorum onu önerdi. Ben de onu içiyorum. İki tane bitirdim.
Tamam. Kırmızı et yer misin?
Yiyorum.
Ee, yani B on iki'ne falan bakılmış mı? Ama ben sana şunu vereyim. Şimdi çiğ ay çekirdeği, çiğ kabak çekirdeği.
Yiyorum evet.
Tamam mı? Her gün bir e, çay bardağı çiğ ay çekirdeği, çiğ kabak çekirdeği inanılmaz faydalı bir şey.
Aynen. Evet evet araştırdım.
E, avokado salatası e, günde üç dört, e, pardon haftada üç dört gün tüketebilirsin.
Çok iyi. Hı hı. Tamam.
Her günde iki su bardağı ev yapımı yoğurt, tamam mı?
Tamam.
Bunlar inan e, sana yani bir sürü ilacın, yani teknolojinin yapamayacağı bir şey yapacak.
Aynen öyle.
Yani ve bebeğinin epigenetik, epigenetik ne? Bebeğinin genleriyle oynayabiliyorsun.
Hı.
Yani bebeğin, şimdi mesela biz hep genetik diyoruz ya.
Hı hı.
E, genetik mesela büyük genom projesi e, bin dokuz yüz doksanda başladı. Bütün genlere falan bakılmış. Ya hani genetiği biz çözeceğiz, herkesin hastalığını çözeceğiz diye büyük bir hevesle girişmişler. Ama bakmışlar ki herkesin gen, geni aynı. Hastalıklar genlerde yok. Bu hastalıklar nerede diye bakmışlar. Bu hastalıklar bazılarının e, şeyleri, enzimlerinin daha yavaş çalış, çalıştığı ama daha yavaş çalıştığı. Anladın mı? Bu kişisel farklılıkları getiriyor.
Hı hı.
Yavaş çalışıyor ama bir şey olmuyor. Fakat çevresel toksin geldiği zaman bu çevresel toksinler, yediğin yanlış şeyler, bunlar gelip D N A'yı uyarıyorlar.
Bozuyor evet evet.
Tamam mı? Yani D N A'nın kötü taraflarını çıkarıp iyi taraflarını yok ediyorlar. İşte sen de çocuğuna bunu yapacaksın. Yani epigenetik bebeğinin genlerini düzenleyeceksin, tamam mı?
Hı hı. Aynen.
Bu yaşam şeklinde. O nedenle o çok önemli. Tamam mı?
Tamam.
Bunu ben sana vereyim.
Bir şey sorabilir miyim? Ee, daha önceden bir hepatit C geçirmiş. Şu an şu,
Bağışıklığım var.
Evet evet bağışıklık kazanmış.
evet.
Ee, o yönden iyi yani e, hepatit C virüsünü taşımıyor.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu geçirmişim, atlatmışım ki bilmeden.
Evet, atlatmış ve bağışıklığı kazanmış.
Şu an bir zararı yok yani.
Bir zararı yok. Yani o virüse karşı genelde bağışıklık çok olmuyor, kronikleşiyor birçok kişi. Ama onun bağışıklığı sağlanmış ve bağışıklık geliştirmiş. Tamam mı? Ve dolayısıyla mikrop yok şu anda
Hı hı.
Hı hı.
vücudunda. Mikrobu şey yapmış, atmış.
Anladım.
Yani şu an için bir sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam mı?
Çok şükür.
Bitti mi?
Ee,
Ay çok memnun oldum gerçekten.
Evet.
ben de memnun oldum Gülcan. Hadi sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. O zaman üç hafta sonra ben...
Görüşürüz. O zaman
Bebişimizi gördük. O kadar duygusal bir andı ki. Aa, <laughs> nereden bildim?
Aynı babasına benziyor.
Ay çok büyümüş ya. Aşırı büyümüş. Şu anda tam üç santim falan. Eli ayağı oynuyor ultrasonda. Çok tuhafıma gitti ya. Onu en son gördüğümüzde tek taş yüzük kadardı. Zaten hiç belli olmuyordu. üç hafta sonra tekrar gideceğiz. İkili tarama testimizi yapacağız. Ee, orada da cinsiyet belli olabilirmiş. Dedim ki <laughs> kağıda yazabilir misiniz dedim. Biz çünkü parti yapacağız. <laughs> Beraber öğrenelim. Hem sizle beraber öğrenelim istiyorum. Zaten doktorum bana çok güzel tarifler verdi gebiş hanımlar için. Onları birlikte yaparız yine. Yoğurttur, ekmektir, e, sağlıklı şeyler.
Adam, yapan adam yapacakmış.
Ay çok güzel ya. Ne yapıyorsun? Çok güzel ya.
Sen şimdi bu açıyı çok beğeneceksin. Ay, <laughs> üçkağıtçı ya. Nerede o kedi?
Şunlar şu üç tane.